Her alanda olduğu gibi sayısal alanda da iş bulma sürecinin bölüm dışında çeşitli faktörlere bağlı olduğunu biliyoruz. Adayların kariyer yolculuğu, okudukları bölüm, mezun oldukları üniversite dışında birçok faktörlere bağlı. Sektörel taleplere ve Kariyer.net'in işverenin tercihi araştırmamıza göre bakacak olursak sayısal alanda popüler bölümlerin başında tabii ki mühendislik bölümleri geliyor. Listenin üst kısımlarında kimler var diye bakarsak matematik mühendisliği, işletme mühendisliği, kontrol otomasyon, bilgisayar mühendisliği, elektronik haberleşme mühendisliği gibi bölümler sayısal alanda en hızlı iş bulan bölümler olarak öne çıkıyor. Bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümünün de oldukça popüler olduğunu söyleyebiliriz. Detaylı listeye web sitemizdeki işverenin tercihi sayfamızdan da ulaşabilirsin.